Merhaba sevgili yay burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, huzurunuz, neşeniz yerindedir inşallah. Hazırsanız bir on bir Temmuz haftası burç yorumunuzu yapacağım. Ee, yükselen burcu yay olan, güneş burcu yay olan ve ay burcu yay olan tüm yay burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım on gün boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Bakın kupasıyla başladık. Evet, kupası, kupalarla devam ediyoruz. Kupa beşlisi, değnek üçlüsü, kupa yedilisi, değnek ikilisi, dünya kartı, kılıç sekizlisi, evet, değnek onlusu gelmişti ve kupa onlusu, son olarak da kupa sekizlisi. Ne çok kupalar geldi değil mi bu hafta? Bu seferki açılımda yani. Şimdi sevgili yay burçları, ee, bu on günlük zaman dilimi içerisinde e, burada sanki böyle bir ilahi sistem sizin hayatınıza el değecek gibi gözüküyor. Böyle mutluluk gözyaşı dökebileceğiniz bir güzel gelişme olacak. Hayatınızla ilgili bayağı mutlu olacağınız, kendinizi mutlu hissedeceğiniz bir olaylar var. Ama daha önce bu olayla ilgili bir hayal kırıklığı yaşamışsınız. Böyle e, içe kapanmış olabilirsiniz ve bir daha e, bu işe kalkışmayacağım demiş olabilirsiniz ama işte buradan tekrar bir umudunuz yükselecek ve tekrar hayalinize doğru gideceksiniz gibi gözüküyor. Ve bu sefer de dediğim gibi e, o kadar mutlu ve umutlu olacaksınız ki hayalinize giderken zaten hani bir tane hayal değil, birkaç tane hayaliniz birden varmış. Ve bu hayalden bir tanesini artık seçmek zorundayım ve gitmek zorundayım dediğiniz biraz zorunlu bir, sanki hani ilahi sistemin el değmesiyle hayalinize kavuşmakta hızlanacak mısınız gibi, biraz daha çabuklaşacak gibi hayatınızda ve bir tane seçim yapacaksınız sevgili yaylar. Şimdi burada o seçeneklerden bir tanesini seçmek zorundayım diyorsunuz ya, her ne kadar seçim yapacağım deseniz de yine de böyle ortaklaşa bir iş yapmayı tercih edeceksiniz gibi gözüküyor. Burada tek başınıza değil de sanki birisiyle bir ortaklaşa iş veya da belki bu seçim ilişkidir. Birisini hayatınıza alma da olabilir. Hayalinizde birisi vardır ya da üç tane seçeneğiniz vardır.
Artık o üç kişinin içerisinden bir kişiyi tercih etmek gerekiyor. O kişiyle bir yeni bir hayat kurmak, bir yeni bir sayfa açmak istiyorum da diyebilirsiniz. Ya da dediğim gibi iş başlangıcı olabilir. O anlaşma her neyse iş de olabilir, ilişki de olabilir. Ama burada yepyeni bir sayfa, yepyeni bir hayat, yepyeni bir dünya sizi bekliyor. Dünyanız değişiyor sevgili izleyicilerim. Hayatınızı değiştiriyorsunuz. Hayatınızı olumlu yönde değiştiriyorsunuz. Güzel bir evlilik, güzel bir birliktelik yaşayabilirsiniz veya da güzel bir gelir kapısı, ekmek kapısı, geçim kapısı, yani güzel bir gelir elde edebileceğiniz bir iş anlaşması da olabilir bu. Şimdi bu işin içinden nasıl çıkacağım acaba dediğinizi <laughs> görür gibiyim. Burada bir türlü sıkıştım. Aslında yeni bir hayat kurmak istiyorum ama biraz sıkıştım. Sanki böyle omzuma biraz daha sanki e, yük gelmiş gibi. Biraz sorumluluğum arttı. Biraz e, kendimde hani hiç kendime vakit ayıramıyorum. Önümü göremiyorum. Ve bu da bana biraz stresi neden oluyor. Biraz stresleniyorum, geriliyorum dediğiniz enerjilerde olabilirsiniz. Ama burada severekten, isteyerekten aldığınız bir sorumluluk gözüküyor. Eğer iş ise hani belki mevcut işiniz vardır. Birisiyle ortaklaşa iş yapıp o kişinin hani oraya gidip gelmek biraz zorluyor olabilir. Bu sorumluluğu alıyorsunuz ama maddi manevi bayağı bir rahatlayacaksınız yine de. Veya da ilişkiyle ilgili ise hani ilişkiyi aldım ama çok yoruluyorum, çok beni yoruyor bu ilişki diyebilirsiniz. Fakat ama burada hani sen severek aldın, severek bir aile olmak, evlenmek, mutlu olmak istedin veya da birlikte olmak istediğiniz birisidir belki. Onu hayatınıza alıyorsunuzdur. Hani dünya kartı olduğu için evlilik dedim ama yani burada hayatınıza aldığınız kişiyle çok zorlanıyorsunuz. Alıyorsunuz ama zorlanıyorsunuz. Ama burada bir de diyor ki hani mutlusun. <laughs> Hayal ettiğin bir evlilik bu. Ya da hayal ettiğin bir ilişki. Ya da hayal ettiğin bir işe doğru gittiğiniz gözüküyor. Tam böyle hayal etmişsiniz ve size ilahi sistemde sunmuş. Al şimdi o hayalinle yüzleş ve o sorumluluğu gerçekleştir demiş. Böyle bir seçenek karşınıza çıkacak ve artık hayatın size ödül verdiğini göreceksiniz. Güzel bir evlenebileceğiniz biri karşınıza çıkabilir veya da çok güzel gelirleri olan, geliri olan, para akışı sağlayacak güzel bir işiniz olabilir. Burada tatmin olma var sevgili izleyicilerim. Mutluluk gözyaşı var. Böyle sevinçten havalara uçtuğunuz bir gelişmeler var. Duygusal olarak hani çok mutlu olacağınız güzel gelişmeler sizi bekliyor. Ee, burada bu e, hani sorumluluğu aldığınız kişinin burçları Koç, Aslan, Yay burcu olabilir sevgili izleyicilerim. Bir de e, su grubu olabilir. Yani yengeç, Ee, Akrep ve balık burçları sanki bu burçlardan biriymiş gibi gözüküyor. Belki yükseleni, güneşi ve ay burcu bu burçlardan da olabilir. Şimdi burada e, sağlık konusuna bakacak olursak biraz böyle depresif olabilirsiniz. Aşırı stresten gerginlik olabilir veya biraz içe kapanma gibi ya da nasıl desem hani e, biraz asosyal olabilirsiniz bu sıralar. Hani kendi hayatınızla ilgilenebilirsiniz. Biraz da baş ağrılarınız olabilir veya bel ağrısı, sırt ağrısı, ayak bilekleriniz, bacaklarınız, kaslarınız, biraz sinir sistemleriniz ağrıyacak gibi gözüküyor hafiften ama çok hani hani çok çok yoğun değil ama böyle çok aşırı stresli olduğunuz işler size belki böyle bir ağrı oluşturmanıza sebep olabilir gibi gözüküyor. Şimdi gelelim sevgili yaylar, bilinçaltınızda neler var? Bakalım on gün boyunca bilinçaltınız sizler için ne yapmaya çalışıyor derken hakikat, vuslat. İki tane kart verdi bize. Bağışlamak ve kontrol. Evet sevgili yaylar, burada bilinçaltınıza bakınca bir şeylerin gerçekliğini, hakikati öğreneceksiniz, fark edeceksiniz. Bir şeylerin gerçekliğini araştıracaksınız belki de. Gerçekten özlediğim kişi kim? Gerçekten hayatıma almak istediğim kişi kim? Yani e, burada biraz gerçekleri görmekte zorlandığınız gözüküyor ama bu on günlük zaman dilimi içerisinde bir şeylerin gerçekliğini fark edeceksiniz. Yani gerçekten de ben o kişiyi çok özlemişim. Gerçekten de biraz o kişiye karşı çekim gücü hissetmişim. Yani burada af dilemek istiyorum. Aslında o kişinin kalbini kırdığımı fark ediyorum. Ee, burada bilinçaltınızda biri var. Birisinden belki biri sizden sırt dönmüş olabilir ama burada aslında hatalı olan bendim diyorsunuz adeta. Ee, burada belki ya siz affedilmek istiyorsunuz, belki de tam tersidir sevgili izleyicilerim. Burada siz e, hani biri sizden gitmiştir de af dileyecektir. Af dilemek için de geliyor olabilir. Burada bir affetmeyi düşünüyorsunuz ama ya biri gelsin özür dilesin ve ben onu affedeyim ya da gidip o kişiden af mı dilemeliyim diye düşünüyor olabilirsiniz. E, ya da böyle bir şey var ama bir şeyleri kontrol altına almak, kontrol etmek e, ya da düşüncelerinizi ya da affetmek <laughs> istiyorsunuz ama e, burada sanki nasıl desem biraz hani E, her şey benim kontrolümün altında olsun istiyorum diyorsunuz. Tamam, ben gerçekliği fark ettim ama belki de hani sevdiğiniz birisini, eğer burada bir küslük varsa, ayrılık varsa, her şeyi kontrol altına aldığımdan dolayı ayrıldık da diyor olabilirsiniz. Her şeyi sürekli kontrol etmek veya sürekli kontrol altında tutmak. Bu yüzden de ayrıldık, aslında şimdi gerçeği fark ediyorum da diyebilirsiniz. Gidip özür dilemek istiyor olabilirsiniz ya da tam tersi olabilir. Burada birisinin özür dilemesi ve her şeyi kontrol altına aldığı için ayrıldığınızı çok sevdiğinizi ama belki de e, bu ilişkinin bu kadar kontrollü olmaması gerektiğinin farkına varıp artık bu ilişkiyi de orada sonlandırabilirsiniz. Yani burada çok fazla e, seçenek çıkmış. Hani iki tane bir düşünce çıkmış. E, ya siz çok kontrolcüymüşsünüz sevgili izleyicilerim ilişkilerinizde ya da ilişkinizde bulunan partneriniz çok kontrolcüymüş. Burada yani e, burada bir gerçeği öğreniyorsunuz. Yani fark ediyorsunuz, ona göre artık düşüncenizde ona göre yer vereceksiniz. Artık sürekli düşünmek istemiyorum diyorsunuz çünkü. Evet, şimdi gelelim bu duygu kartlarımız sizlere on günlük zaman dilimi içerisinde neler yaşayacağınızı anlatsın. Bakalım bir öngörüde bulunsun. Uzaklaşmak, sabretmek, fareler ve maske. Şimdi siz duygusal hayatınıza baktığımda duygusal olarak zihniniz karam, böyle paramparça olmuş, böyle karamsarlık içerisinde sevgili izleyicilerim. Böyle kafanız o kadar karışık ki bir konu, bir hikaye ya da birisi o kadar böyle kafanızı karıştırmış ki bayağı bir aslında o kişiyle e, sabırla ilerlediğiniz gözüküyor. Ya da o kişinin çok sabırlı olduğu ya da sizin çok sabırlı olduğunuzu da düşünüyor olabilirsiniz. Ona rağmen uzaklaştığınız gözüküyor. Ya iletişimi kestiniz, ya konuşmayı kestiniz, bitirdiniz, ya ayrıldınız. Bir mesafe girmiş araya. Belki engellendiniz bile ya da siz engellediniz. Yani o kişiyi çok sabrettim zaten ama artık gittim de diyor olabilirsiniz veya bana çok bile sabretti, artık engelledik ama hala aklımdan çıkmıyor. Burada bir maskeleme durumu var sevgili izleyicilerim. Bir şeyleri olduğu gibi anlatmamışsınız. Gerçekleri saklamışsınız. Bir şeyleri söylemek istememişsiniz. Ama e, ne olursa olsun yine de ben gerçekleri söylemek istemiyorum dediğiniz durumda gibisiniz. Yani burada Hani kendinizi maskeleyip araya mesafe koymuş olabilirsiniz. Çok seviyorsunuzdur, sevdiğinizi söylemiyorsunuzdur. Özlediğinizi söylemiyorsunuzdur. Ee, belki sizi engellediniz, engeli açmak istemiyorsunuz. Ee, görmek istemiyorum diyorsunuz ama belki stokluyorsunuz, gör, sürekli takip ediyorsunuz ne yapıyor diye. Ee, böyle kafanızı karıştıran bir hikaye, bir olay var. Ee, burada belki hani şurada bir hakikat öğreneceksiniz demiştim ya. Burada sanki kendinizi gerçekten de maskelediğinizi ve sürekli zihninizde o özlediğiniz kişiyi düşündüğünüzle bulabilirsiniz. Düşünürken bulabilirsiniz kendinizi ee, sevgili yaylar. Böyle uzaklaştığınız bir kişi, ayrıldığınız bir kişiyi sürekli düşünerek, sanki düşündüğünüzü hissederek bir bakacaksınız ki bunu fark edeceksiniz. Böyle bulacaksınız kendinizi. Bulabilirsiniz diyeyim hatta. Çünkü kolektif bir açılım. Hanginizin enerjileriyle açılım yapıyorum bilmiyorum. Altta yorumları yazarsanız bu benim hikayem, bu benim enerjim diye çok mutlu edersiniz. Hatta e, destek yorum olarak da bir emoji dahi bırakarak kanalıma destek sağlayabilirsiniz sevgili yaylar. Hatta beğenilerinizin çok önemli olduğunu, yorumlarınızın çok önemli olduğunu da söylemek istiyorum, hatırlatmak istiyorum. Abone değilseniz de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi gelelim, peşimden de teşekkür ediyorum kanalıma ve bana destek sağladığınız için. Evet, ay kartı gelmişti. İş, meslek, kariyer kartlarımızda denge kartı ve çark kartı geldi. Çok güzel kartlar geldi. Şimdi sevgili yaylar, burada e, bu on günlük zaman içerisinde iş, meslek, kariyer kartlarımız ne anlatmak ister diye bakmak istediğimde burada e, biraz endişelerden veya da e, korkulardan veya başka şeylerden kaynaklı dengeyi bozmuşsunuz. İşte belki çalışma hayatınızda bir isteksizlik oluşmuş ya da böyle e, nasıl desem insanlarla çalışmak, işbirliği yapmaktan kaçınıyor olabilirsiniz. Ya da burada farklı bir şey görüyorsunuz. Hani yapıyorum işi ama olmuyor, artık canım da istemiyor diyebilirsiniz. Ya da bir şeyler sizi endişelendiriyor olabilir yapacağınız iş konusunda. Ama burada diyor ki kartlarımız, sezgilerin çok kuvvetli. Her işin içinden çıkabilirsin sezgilerinle diyor. Ve e, burada biraz da hani kendin e, bilinçaltı korkularından kaynaklı korkuların var. Ya da o stres, endişe, telaş her neyse bunlar senin bilinçaltından kaynaklı korkular, bunlardan kurtulmaya çalış. Hemen dengeni toparla diyor kartlarımız. Çünkü bayağı bir huzursuzlaşmışsınız. Ya, e, ya bir olay yaşadınız sizi mutsuz ediyor ya da çalıştığınız iş sizi mutsuz ediyor. Burada bir mutsuzluk var ama o yüzden dengeyi kaybettiğiniz gözüküyor. Ama burada diyor ki kartlarımız, bakın kader çarkı.
Kendini dengeye al. Şu korkularından kurtul. Kendini sabit bırak, stabil ol ve zaten bu sayfa kapanacak. Merak etme. Bu endişelerinden kurtulmadıkça üzerine çekersin. Korkularınızı kendinize çekersiniz. Hani korktuğum başıma geldi diyorsunuz ya sevgili izleyicilerim. Böyle bir korktuğum başıma gelecek diye çok korkarım derseniz korktuğunuz başınıza gelir. Korkmayın, bu korkularından kurtul, kendini dengeye al ve yeni bir sayfa açmaya hazırlan diyor. Sen bu korkularınla birlikte yaşarsan, yüzleşemezsen burada bu çarkta sürekli dönüp durursun diyor. Buradaki hissiyatınızı, bilincinizi buradan yok edin sevgili izleyicilerim. Yeni bir sayfaya, kendinize tertemiz bir sayfaya hazırlayın. Her ne iş yapacaksanız sizin yeni bir sayfa açma zamanınız gelmiş. O zaman diyor yeni sayfanı ilk önce kendini temizle, bilinçaltını temizle, kendini hazırla, kendini bir dengeye al, toparla. Hemen e, buradaki eski olayları da yeni sayfaya taşıma demiş. Burayı bir arındır, temizle ve yeni sayfaya merhaba de demiş kartlarımız sevgili yaylar. Evet, sizin e, yorumunuz da böyleydi. Umarım keyif almışsınızdır diyorum ve işleriniz rast gelsin diyorum. Kolaylıklar diliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.